Oto Teknisyen kanalıma hoş geldiniz. Aracımız Volkswagen Jetta saat ayarı nasıl yapılır? Öncelikle kontağı açıyoruz. Direksiyon bölümünde bulunan tuşları kullanarak ayarlar bölümünü seçiyoruz. Saat. Öncelikle saati saat dokuz. Ondan sonra dakikayı okeyledikten sonra aşağı indirip dakikayı ayarlıyoruz. dokuz kırk beş. Ardından onu da okeyleyip geri tuşuna gelip çıkış yapıyoruz. Volkswagen Jetta saat ayarlandı.